Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Hoca. Yine öğretmenlerin işini kolaylaştıracak, öğrencileri sınıfta kahraman haline getirecek bir matematik videosuyla birlikteyiz. Büyük sayıların karesi 3 saniye içinde nasıl alınır? Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Hemen malzemeleri veriyorum. 1 adet 100'e yakın bir sayı, 1 adet karekök işareti. Aslında 100'den uzaklaştıkça da sayıların karekökünü alabilirim. Sadece birazcık daha zor olur. İlk başta yakınlarla başlıyoruz. Hemen 107 sayısıyla başlıyorum. Bakın arkadaşlar, tek kural 100'e olan uzaklık. Şimdi 100'e ne kadar uzaklıkta? 7 birim uzaklıkta. O halde ilk 3 basamağı 107 artı 7'den oluşturuyorum. Son iki basamakta bu uzaklığın karesi, yani 7'nin karesi. O halde 107 artı 7 114. Son iki basamak 7'nin karesi 49. Ne oldu? 11.449. Başka bir sayı alalım. Mesela 104. 104'ün karesi. Hemen ne yapıyorum? 104. 100'e ne kadar uzaklıkta? 4 birim. O halde 104 artı 4. Bu ilk 3 basamağa yazacağım sayı. Son iki basamağa yazacağım sayı 4'ün karesi. Çünkü 100'e 4 birim uzaklıkta 16. O halde sayım ne oldu? 108 ve 16'nın birleşimi 10.816. 100'den biraz büyük bir sayı alayım. 112 olsun. 112'nin karesini alıyorum. İlk 3 basamak için ne söyledim? Sayı 112 artı bu sayının 100'e olan uzaklığı, yani 12 birim topluyorum. 112 artı 12 124. Son iki haneye ne yazıyordum? Uzaklığın karesini, yani 12'nin karesini yazacağım ama bir basamak fazlalık olacak. Çünkü 12'nin karesi 144'tür. O halde o 1'i buraya yazdım. 144. Topluyorum. 1, 2, 5, 4, 4, 12.544. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. 100'den eğer daha küçük bir sayıysa ne yapacağız? Mesela 96 olsun sayımız. 96'nın karesini alalım. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Yine şu ilk 3 basamak. 100'e ne kadar uzaklıkta? Eksi 4 birim uzaklıkta. Şimdi bu eksi 4 birim üzerinden gideceğim. 96 artı eksi 4, 92.
Eksi 4'ün karesi 16. Cevap 9216. Başka bir sayı alalım. Mesela 94 karesi. Ne yapıyorum hemen? 94 ne kadar uzaklıkta 100'e? Eksi 6 birim uzaklıkta. O halde 96 artı eksi 6 nedir? 88'dir. Eksi 6'nın karesi 36'dır. İşte bu kadar. Şimdi sizden bir geri dönüş bekliyorum. Sizin sorunuz geliyor. 97'nin karesi. 3 saniyeniz var. Süreniz başladı. Evet, süremiz doldu. Nedir 97'nin karesi? 97 ne kadar uzaklıkta? Eksi 3 birim uzaklıkta. Ne yaptım? 97 artı eksi 3, 94. Eksi 3'ün karesi 0,9. O halde cevap 9409. Bir tane daha söylüyorum. Siz yapıyorsunuz. 103'ün karesini bulmanızı istiyorum. Süreniz 3 saniye. Evet, süreniz bitti. Ne yaptık? 103 ne kadar uzaklıkta 100'e? 3 birim topladım. 106. 3'ün karesi 9. Son iki basamakta. 3'ün karesi 10.609. İşte her şey bu. Evet arkadaşlar, bu bölümde 30 ile 70 arasındaki sayılara bakacağız. 30 ile 70 arasındaysa sayı 50'ye uzaklıktan bulabiliriz. Mesela 53'ün karesine bakalım. Şimdi biraz önce 100'e olan uzaklığa bakmıştık. 100'e olan uzaklığa bakarken ilk baştaki sayı 10'du. Burada 50'ye olan uzaklığa bakarken ilk baştaki sayı 5. 5'in karesi 25. O zaman ilk başta şuraya 25 artı 50'ye ne kadar uzaklıkta? 3 birim. İlk başta bunu yazdım. Son iki basamak 50'ye olan uzaklık 3 birimdi. Yine 3'ün karesi, bir şey değişmedi. O halde 28 ve 09 2809'muş sayımız. Biraz daha büyük bir sayı alalım. 62. Şimdi 62'ye bakarken 50'ye ne kadar uzaklıkta? 12 birim uzaklıkta. O halde 5'in karesi 25. İlk başta ne yazacağım? 25 artı 12 birim uzaklıkta olduğu için 12 yazdım. Son iki haneye ne yazmam lazım? 12'nin karesini yazmam lazım. Şimdi burada ilk iki hane topladığımız zaman 37 oldu. Ama 12'nin karesi son iki haneye sığmadı. 144. Bu bir sarktı bu tarafa. O halde biraz önce yaptığım gibi yine topluyorum. 3844 oldu. 62'nin karesi. İşte bu kadar kolay. Son olarak 50'den küçük bir sayı alalım. 48. 48'in karesini alıyorum.
Bakıyorum 50'ye ne kadar uzaklıkta? Eksi 2 birim. O halde 5'in karesi 25 artı eksi 2. İlk iki basamağı buldum. İkinci basamak 8'in karesi olacak. Bunu da yazacağım. O halde 25 artı eksi 2 23. 8'in karesi 64. Cevap neymiş? 2364'müş. Evet, artık bundan. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hayatınızı kolaylaştıracak videolarla hayatınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.